Tekrar merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda MongoDB bağlantısını serverımızda kurduk. Serverımızı da çalıştırdık. Şu an hem database'e erişimimiz var hem de serverımız çalışıyor. Güzel bir şey bu. Şimdi arkadaşlar, bizim React app'imizin bu bilgilerin arka planda bir şekilde tutulması için oranın ya bu ortama hazır olması gerek. Şu ortama hazır olması gerek. Şimdi bizim bunun için gelecek bilgileri karşılayacak, yani bir boşluk oluşturmamız lazım. Bu bilgilerin o boşluğa direkt oturması lazım. Tamam. O yüzden bizim models denilen bir şeyimiz var. Yapıyı oluşturmamız lazım. Model denilen bir yapının kurulması lazım. Şimdi model ne demek? Şimdi birazdan ben model oluşturduğumda client şöyle bir kapatayım. Model oluşturduğumda ne demek olduğunu, bunun nasıl kullanıldığını göreceksiniz. Bir model folder'ı oluşturdum. Bunun içerisine user büyük harfle başlasın. User model.js oluşturdum. Yani ben bir kullanıcı ekleyeceğim. Ya ben bu kullanıcıyı nasıl bekliyorum? Yani bu kullanıcıdan gelen bilgiler nasıl olmalı tarzında bir şeyim olması lazım. Bunun için ilk önce bu yapıda Mongoose'u kullanacağımız için bu yapıyı oluştururken Mongoose'un önemini görüyorsunuz. Mongoose'u kullanacağımız için ilk önce bir Mongoose'u bir ne yapalım? Require edelim. Mongoose'u require edelim. Mongoose. Mongoose. Bir require edemedim. Çıkıyor altta, evet. Mongoose. Evet. Mongoose ettim. Require ettim şimdi. Bu Mongoose'da schema dediğimiz, yani bir taslak diyelim, yani bir schema, bir şema oluşturmamız gerekiyor. Bu şemayı şöyle tanımlıyoruz ilk önce. Buna bir schema diyoruz. Schema adı, onu eşitliği koyuyoruz. Bunu Mongoose'un schemasını kullan. Yani Mongoose taslağına uysun diyoruz. Mongoose'un schemasına bu şekilde uyuyor. Mongoose scheması diyoruz. Ondan sonra diyoruz ki biz bir user taslağı oluşturacağız Mongoose şeyini kullanarak. Buna user schema yazıyoruz. User schema yazıyoruz ve bunun Mongoose olarak, yani Mongoose'un schemasını kullanacağı için şuradaki schema'nın bir örneğini oluşturmak. New demek aslında var olan bir şeyin örneği demektir. Tamam mı? Ondan sonra bu fonksiyonu çalıştırırken bu fonksiyonun içerisine bir object kısmında böyle bir içine bir obje koyuyoruz. Objeye diyoruz ki object, sen ilk önce bir tane bizim şeyden, kullanıcıdan gelecek name'i, e-mail adresini falan, password'u falan, onun için kendini bir hazırlan. İlk önce diyor ki bir name.
Bu name nasıl olsun? Name gelecek. Bu name tipi string olsun. Yani string tipinde gelsin. Bunu söylemek gerekiyor. String. Evet, o büyüttü kendisi. Ondan sonra diyoruz ki required olsun. Yani olmazsa olmaz, olmasın, çalışmaz. Yani bir kullanıcı isimsiz ne yapsın? Giremesin. Required ne olacak? True. True. Evet. Ondan sonra diyoruz ki trim true. Trim'in manası şu. Başlangıcındaki ve sonundaki ne yapıyor? Boşlukları siliyor. JavaScript'ten bunu hatırlayacağınızı düşünüyorum. Trim bu. Name özelliği bu. Şimdi name'de bunu istiyoruz. Peki e-mail'de ne istiyoruz? Şöyle e-mail diyelim. E-mail'de ondan sonra e-mail'in kendi içinde bir objesini açıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki e-mail'in tipi string olsun. E-mail'in tipi string olsun. E-mail required kısmı true olsun. Şöyle true. Ondan sonra e-mail'imiz unique olsun. Yani aynı e-mail ile başka birisi kayıt olamaz. Bu önemli. E-mailler için genelde böyle bir özelliğimiz, kısıtlamamız her zaman olur. Yine trim olarak da true diyorum buna ben. Evet. Şimdi e-mail böyle. Bir de password için yapacağız bunu. Ben hani yazmaktan şey olsun diye, vakit kazanalım diye e-mail kısmını, password kısmını yapacağım. Yani zaten öteki password almama gerek yok. Ben zaten onu ön tarafta kontrol edileyim diye alıyorum. Yani ikinci kez hani şu oluşturduğum ikinci boşluğu almama gerek yok. Zaten bu bunun aynısı olacağını ben önde söyleyeceğim. Sonra e-mail dedik buna ama password diyeceğiz şimdi buna. Password diyeceğiz. Ondan sonra tipi string olacak. Required true olacak. Unique olmasına çok gerek yok. Unique yerine şunu yapalım. Min diye bir özelliğimiz var. Min length. Evet, min length. Min length yani bir şifre gelecekse en az 3 haneli olsun diyeceğiz. Tamam, hatta 5 diyelim. 5'ten şey olsun. Az olmasın. Şimdi user'da biz bunu diyoruz ki user'dan gelecek bilgiler bu özelliğe uysun. Ben onun için bir taslak gibi yapı hazırladım. Yani neye sahip olması gerektiğini ben ne yaptım? Burada ona söyledim. Ve ben bunu şöyle const user denen bir şey eşitliyorum ve şunu yapıyorum. Tam oluşması için mongoose.model geriye gel. Model. Model. Mongoose.model oluşturuyoruz. Taslağı oluşturdum. Bunu bir model haline getiriyorum şu an. Modelde sahip olacak ilk şey user adı altında büyük harfle başlayan tekil bir isim olması. Tekil. Bunun neye dönüştüğünü göstereceğim birazdan. User adında. İlkisi taslağımızın adı.
Ondan sonra ikinci olarak da ben bu taslağı neye dayanarak oluşturdum? User schema olarak. User schema. Buna dayan user adı altında bir model oluştur dedim. Peki en son yapacağımız şey tabii ki ne? Module.export'la, yani bu user'ı diğer yerlerde kullanmak için module.exports diyerek bunu eşitlikte user'a ne yapacağım? Eşitleyeceğim. Şimdi module.export'la ben bu user'ı kullanacağım. Peki ben bu user'ı kullanmak için burada hani index'te ne yapacağım? Bunun için arkadaşlar bir sonraki videoda hani her videonun az olmasını, sadece bir konuya özel olmasını istiyorum ki insanlar takıldığı yerde spesifik soru sorabilsin. Şimdi bir sonraki videoda bu user'ı burada oluşturduk. Bu user için bir route oluşturacağız. Bu route'u da önden gelen route'la birleştirip bilgilerimizi bu database'e nasıl kaydediyoruz onu göreceğiz. Vaktimiz yeterse, yetmezse sarkabilir. Umarım her şey anlaşılmıştır. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.